Arkadaşlar bugün Glass Mousepad inceleyeceğiz. İki tane kamerayı açtım. Şimdi arkadaşlar makina efsane. Daha bakın ilk maçımdan 10.000 damage verdim Overwatch'te. Bakın şöyle bir şey. Bak böyle abi. Arkadaşlar Türkiye'de bunu adam akıllı inceleyen yok. Ben sponsor falan almadım. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle göstereyim. Biraz sonra zaten hepsini göstereceğim de. Neyse. Hayır ben sponsor falan almadım. Bakın arkada açılmış cips paketi var. Hani o kadar doğal adamım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an S23'ün kamerasındayız ve benim bacaklarımla beraber hani kocaman arkadaşlar 35 santim. Yani sığmıyor bakın. Cetvel değil metre gerekiyor bunun için. Şöyle gördüğünüz gibi ya kutusu 39 santim, kendisi 35 santim. Hani telefon bile yetmiyor bunu almaya. Şöyle yapayım daha mantıklı. Şimdi arkadaşlar ilk başta şöyle bir kutunun dışını göstereyim. Hiçbir şekilde arkadaşlar sponsor falan yoktur. Bireysel kullanıcıyım. Ona göre kendiniz şey yapın. Bakın burada hepsi yazıyor. Dimensions'ların hepsi. 1.2 kilo bu arada. Kargo kutusu falan da bayağı ağırdı. Gördüğünüz gibi bakın kendi terliğim kadar çıkıyor. Terliğimi ben gizleyeyim de. Ayıp olmasın. Sevmem öyle şeyleri. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle düzelttim. Tamam mı? Bak gördüğün gibi kendini evde alıyormuşsun, açıyormuşsun gibi düşün. Bakın açtım. Burada öbür şey çıkıyor. Bu skinli olan var ya bir tane daha. Ve kompakt olmayan. O. Bakın bunu çeviriyorsunuz. İşte diyor ki Wraiht Türkiye'de yapıldı falan diyor. Şu kısım çok güzel bence. Gördüğünüz gibi. İşte aşınmayan yüzey diyor. Temizliği falan çok kolay bu arada. Cidden acayip kolay arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Bezi alıyorsunuz, nemli bezi. Bakın bundan. Şu nemli bez var ya, alıyorsunuz. Üstünü bir iki kere siliyorsunuz düzeliyor ama tabi bastırmıyorsunuz. Yani cam nasıl siliyorsanız buzlu camı. Aynı onun gibi. Yani ben bir de sprey alacağım buna biraz sonra içine markete falan çıkıp. Bunu şöyle soldan kaldırıyorsunuz ve bebek önünüze çıkıyor. Evet attım. Başka bir şey yok arkadaşlar, bu kadar. Gördüğünüz gibi direkt cam önünüze çıktı. Ben birazcık kullandım. Bir yarım saat kadar falan. Yani mükemmel, çok iyi. Hiç böyle tecrübe hani bayağı bir şeydim böyle. Hani alsam ulan hem 1000 lira bu şey mousepad. 1000 lira bu arada güncel kurla. Şu tarih var ya abi. Şu an 1000 lira. Dolar arttığı için ben de acele ettim. Hani şöyle çok şeysiz kaldım biliyor musunuz? Lan acaba alsam mı almasam mı falan diye. Çünkü ne bileyim hani önermeye falan da vardı. Oğlum MacBook Air'la aynı kilo lan. Hatta Pro ile neredeyse. Gördüğünüz gibi çıkarttım. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şimdi ben kutuyu bir koyayım. Ha bir de ön kameradan göstereyim. Gördüğünüz gibi. Böyle. Tek beğenmediğim yanı şu. Şu wraiht yazısı var ya. Keşke biraz daha net olsaymış. Yani bunu alt katmandan yazdırmışlar şuradan. Bakın buradan yazdırmışlar bunu. Işık geçiriyor. Bunu üste yazdırmadıkları belki iyi olmuştur. Belki daha az aşınıyordur, bilmeyiz. Ondan dolayı <laughs> yapamamış şuraya. Tamam. Şimdi şuraya bir koyalım bunu abi. Şöyle. Şimdi bakın belki benim yaptığım amatörce olabilir ama kullana kullana öğreneceğiz ne olduğunu. Hani her yerini zaten ıslatmadım şimdi şöyle kuru yüzeyi var. Tamam şöyle.
Bakın mis gibi oldu abi. Şimdi arkadaşlar mouse'um da bu şekilde gene Wraith'in şeyleri var. Altları var. Takarken biraz macera yaşadık. Yapacak bir şey yok ama yine de dümdüz şu anda. Böyle olduğuna bakmayın. Şu an dümdüz bunlar. Bakın abi. Hazır mısınız? Bak. Bak mousepad hop. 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 Oğlum çok iyi lan. Elinde şöyle gezdiriyorsun. Çok özgür. Bak. Böyle en fazla bu kadar bulanık. Ama hani bu bence güzel olmuş. Hani kendi siyah olduğu için burası her yeri kendi bayağı belli ediyor. Arkadaşlar tekrardan göstereyim size. Bir ayarlayayım da. Abi camı çizmek istemiyorum. O yüzden bilerek böyle bir şey yaptım. Heh. Bakın arkadaşlar. En dibe çektim. 35 santim kocaman kare. Ve benim masamın içinden geçti gördüğünüz gibi bakın. Hepsini kapladı masanın. Böyle. Bak görüyor musun? Bir tane daha alsaymışım demek ki <laughs> klavyeyi de koyacaktık herhalde üstüne. Kilimli mousepad'den sonra artık böyle bir düzene geçtim. Yine burası böyle standart şey oldu benim. Burada mükemmellik var. Hani şöyle söyleyeyim size, bu kamerada anlaşılmıyor ama çok güzel oturdu benim masaya. Cuk oturdu. Bakın şeyle ayağı böyle gözüküyor. Yine kasıyor la bu. Hı. Neyse. Arkadaşlar şimdi isterseniz oyun testlerine falan geçelim. Şöyle bakın. Hani millet şey falan tıkıyor. Abi bak şu videolar doğal değil. Adam geliyor buna. Şöyle şey giyiyorlar ya bunlar, eldiven gibi, hani yarım eldiven. Kolluk gibi bir şey daha doğrusu. Abi onu giyiyor. La ben bunu evde giymeyeceğim. Ankara kışında bunu nasıl giyeyim ya? Abi bak böyle oynuyorsanız benimki çok yüksek DPI var arkadaşlar. Ben manyak DPI ile oynarım her zaman. Bakın şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi benim 518'in şeyi <laughs> 1000 DPI abi. 1300, 1500 fark etmez. Yani mouse'u bak şu kadar oynatıyorum. Ne kadar gidiyor görüyor musunuz? 1000'e al abi. Mesela şunu ben bir 750'ye çekeyim. Ha. Ve bak bunu gördüğünüz gibi arkadaşlar 1000'e geri çektim. Şimdi ben bir
Kazandık bile.
Nasıl oğlum?
Al lan.
Nasıl kazandık lan?
Ya kazandık sayılır moruk. Avantajdayız.
Değiliz.
Evet.
Sen beni besle.
Bu ne ya? Bu yeni ağaç falan çok sıkıcı ya.
Ağaç da bok veriyorsa. Ölüyorum ölüyorum.
Hmm, öl ya sen boş ver.
La ölüyorum lan.
Kapat böyle.
La harbi öleceğim ha.
Ha ulti doldu.
Benim olmadı daha. 64. Aşkım sen de böyle. Oradan güzel bir kız geliyor bana çedip duruyor da. Bunlar ne yapıyor? Onları götürüyor lan.
Aynen ha şu arada ben tek başıma oynuyorum resmen.
Söylemedin ki ben de arkaya bak. Arkaya bakıyordum ben nereden bileyim.
Hangi arkaya?
Adam gelleri var ya köprü yer.
Ulti var ha haberin olsun.
91.
Combo yapabiliriz. Tamam bir combo yapalım. Ben açıyorum dedim mi yapıştırsın.
Oh. Açıldı. Ama öleceğim. Şimdi olmaz biliyorlar beni.
Hayır hayır açma açma. Şimdi olmaz. Bırak ver burayı.
Geldilerini açacak mı şuraya?
He, açalım ya. Neyi açıyoruz?
Geldi açıyoruz mu ultiyi?
Yok yok bekle ben öldüm oğlum bekle. Ben gelmem lazım.
Ben niye söylemiyorum?
Bak ben topu atacağım. Hepsini bir noktaya yakalayacağım. Sen hepsini üstüne yardıracaksın. Tamam sen saklan bir yere şimdi. Sen saklan.
Dur bir dakika adam beni besliyor.
Oh
Ölüyorum ama ölüyorum ama ölüyorum ama amına koyayım.
tamam. Oğlum lan size şey vereyim derken adamlar beni yakaladı. Neyse açma sakın açma.
Öldü mü?
Hmm, sakın açma.
Aga bir şeyler yapmamız lazım.
Bırak.
Takım mal mı?
Yok yok bir şansımız daha var. Bekle. Ölürsen de sıkıntı yok. Geri gel. Çok gitme çok gitme çok gitme.
Öldüler zaten. Sıkıntı yok. Bir kişi kalmış.
Öldüler. Aynen. Bomba.
Geri döndür lan. Team kill diyor lan.
Lan diğer gerizekalı ilk defa bir işe yaradı. Fark ettin mi?
Yok.
Salak.
Gelecekler.
Aynen.
Oraya bak. Bak ben açacağım ha geldikleri zaman.
Açayım mı? Hazır ol. Tamam. Saklan. Ben aç dediğimde açıyorsun tamam mı?
Tamam.
Dur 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 dur. Şimdi açma. Şimdi sakın açma. Aynen. Dikkatli ol. Ben hepsini bir yere toplayacağım. Aç.
Açtım.
Aç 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 aç.
Lan hani? Ya öbür tarafa toplamışsın ya. Tüh. Ben de arabaya hedef aldım.
Ya oğlum o kadar. Oğlum o kadarına bak işte daha.
Hızlı bastık ya.
Ne?
17 saniye var, bunlar alamazlar.
Aynen. O kapasite yok ya.
Ya ne güzel video koyardım ya. Orada tam vururdum da. Halet olsun.
Arkadan, arkadan.
Geri zekalı bunlar var ya. Neyse bir şey demeyeceğim.
Kazandık oğlum. Öldür şunu, bitti. Nerede o?
Ya şu piç gebermiyor lan.
Yumruk attım sonunda ya.
Geliyor. Bitti değil mi maç tamamen?
Bitti.
<laughs>
<laughs>
Aha oha.
Almo.
<laughs> Oğlum üçüncü oldu la.
Moruk healer kurtarmış seni var ya.